Merhaba, ben Anatolia Hospital Side Hastanesi'nden çocuk sağlığı hastalıkları uzmanı Doktor Mine Çağlar. Bugün sizlere güncel bir konu olan grip ve soğuk algınlığından bahsetmek istiyorum. E, grip ve soğuk algınlığı birbirlerinden farklı şeylerdir. Grip, influenza A ve B virüsünün meydana getirdiği bir enfeksiyon hastalığıdır. Soğuk algınlığı ise e, çok sayıda virüs tarafından meydana gelmektedir. Tabii bunların arasında bir takım farklar vardır. Öncelikle soğuk algınlığında ateş genellikle yoktur ya da hafiftir. Gripte ise yüksek ateş görülür, daha gürültülü bir tabloyla gelir. Gripte çocuğun keyfi yoktur, beslenmek istemez, huzursuzdur. Ancak soğuk algınlığında ise daha enerjiktir, keyfi yerindedir, beslenmesi iyidir. Gripte uzun süreli gürültülü bir öksürük olurken soğuk algınlığında ise hafif ve kuru bir öksürük ön plandadır. Gripte baş ağrısı ön plandayken soğuk algınlığında ise baş ağrısı daha hafiftir. Ee, hapşırık soğuk algınlığında daha ön plandayken gripte ise hapşırık e, daha az görülmektedir. Siz de çocuğunuzda bu şikayetlerden herhangi birisi varsa mutlaka çocuk hekiminize başvurun. Çocuk hekiminiz tarafından grip ve soğuk algınlığının ayırt edilmesi gerekmektedir ve buna göre tedavi planlanması gerekmektedir. Sağlıkla kalın.